Şimdi efendim İsrail'den bahsedeceğiz. İsrail diye bir devlet yok. İsrail'in başkenti cehennemin dibi. İsrail adı devlet olan bir terör örgütü. Birleşmiş Milletler İsrail'in çocuk katliamlarından bahsediyor.
Birleşmiş Milletler İsrail'in işlediği savaş suçlarına sessiz kalmadı. Filistinli çocukların tehdit oluşturmamalarına rağmen şehit edilmelerinin uluslararası hukukun ağır bir ihlali olduğu kaydedildi. Birleşmiş Milletler raportörlerinin yaptığı açıklamada İsrail tarafından 2020 yılında 6 çocuğun İsrail askerleri tarafından şehit edildiği vurgulandı. Suçluların gereken cezayı almamasına ise hukukun üstünlüğüne göre yaşadığını ilan eden bir ülkeye yakışmaz açıklamasıyla tepki gösterdi. İsrail güçleri yalnızca son bir yıl içinde 1048 çocuğu çeşitli silahlarda yaraladı. 2013 yılından bu yana ise 155 çocuk gerçek mermilerde hayattan koparıldı.